İyi günler. Hocam bende kabızlık problemi var. Ben fitil atmadan dışkılama yapamıyorum. Yıllardır bu fitilleri kullanırım. Ne dersiniz acaba siz de? Sizce burada bu fitillerin bana bir ziyanı olur mu? İleride bununla ilgili bir sorun yaşar mıyım diye bize çok sık soru yöneltilir. Öncelikle burada kilit e, soru veya kilit nokta kişinin fitile ihtiyacı olmamasıdır. Yani sağlıklı bir kişi fitil kullanarak dışkılama yapmaz. Şayet bir kişi hele hele düzenli olarak fitil kullanıyorsa burada bir dışkılama zorluğu veya bir makat çıkış bozukluğu söz konusudur. Asıl bunun düzgün şekilde teşhis edilip düzgün şekilde de tedavi edilmesi gerekir. Bu fitillerin büyük bir çoğunluğu gliserin dediğimiz yağ veya steroid dediğimiz kortizon ihtiva eder. Bunlar da uzun vadede makat bölümünde oradaki deri yapısının incelmesine, orada bizim fibrozis adını verdiğimiz büzüşme, yani nasıl elimizi keseriz orada bir nedbe, nasır dokusu oluşur. İşte aynen o nasır gibi orada nasırlaşma oluşur. Bu da uzun vadede makat darlığı veya makat daralması sorununu yaratır. Bu da ancak ameliyatla düzeltilebilen bir durumdur. Onun için rastgele düzenli olarak oraya fitil koymak yerine bunun uygun şekilde tedavisini yapmak gerekir. Burada kastedilen, yani beş senede bir tane fitil koymuş bir kişi bu değildir. Ama haftada dört gün, beş gün veya haftanın her günü fitil ile dışkılayan bir kişinin bu sorununu acilen çözmesi gerekir. Uzgun, uygun şekilde teşhisin konulması ve uygun şekilde de teşhise yönelik tedavinin yapılması gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıkları ile ilgili sorunuz varsa sadece bu konuyla uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz gerek ameliyatsız gerek ameliyatlı tedaviler konusunda telefonlarımızı arayabilirsiniz.